Garip insan. Kardeşim boş muhabbet yapmaya geldiysen şuradan bir şimdi ağzımı bozdurma. Tamam mı? Kaybol git şuradan. Gereksiz. Biz burada hakkımızı arıyoruz. Adamın söylediğine bak ya. Senin tuzun kuru, babadan gelen bir paran vardır. Altında araban vardır. Evin vardır. Böyle boş boş konuşursun geri zekalı. Lan! Arkadaşlar Yemek Sepeti'nin yapmış olduğu zammı protesto ediyoruz. Bu yüzden durum bu. Konuşsun arkadaşım. Konuşan herkesin ağzı var da. Hakkımızı alacağız arkadaşlar. Hakkımızı illaki alacağız. Kenan, hakkımızı kardeşim piyasanın belirlemiş olduğu fiyat 5500 liradır. 5500 lira. Şu an şöyle
Ay amına koyayım ya. Allah Allah. Arkadaşlar yayında biraz hata oldu, kusura bakmayın. Hemen buluyorum. Biz de emekçinin yanındayız.
Allah razı olsun. Allah razı olsun hepinizden. Biz
Evet, yayına devam.
Motorların üstünde can güvenliğimiz olmadan çalışırken sizin böyle kötü yorumlarınıza işte maruz kalıyoruz, görüyoruz.
Öyle yok, emperyalist sisteme karşı boyun eğmek yok.
Yok, burası İzmir.
Yaşasın kardeşlik, kahrolsun emperyalizm.
Bornova arkadaşlar. İzmir Bornova. Belki İzmir'de olanlar vardır, biliyordur. Allah razı olsun. Şükredin diyorsun kardeşim. Şükrediyoruz ama haksız bir şekilde de bizim üzerimizden yeterince zaten para kazanıyorlar. Biz de hakkımızı arıyoruz arkadaşım. Yani bizim fazlasında gözümüz yok. Hakkımızı versinler yeter.
Motorcular ölüm tehlikesi geçiriyor.
Asgari ücrete hiçbir şekilde zam yapılmadan çalışmamızı mı bekliyorsunuz?
Ya şey var ya, kurye var ya.
Asgari ücret neyse ona mı çalışmak istiyorsunuz?
Kurye, kurye.
Çalıştığımız sektör bizim öyle masa başı ya da sıcak bir yerde çalışabilecek bir iş değil. O yüzden boş yorum yapmayalım. Bilip bilmeden konuşmayalım.
Bu arada benim canımdan yaşıyor.
Valla biz kendi imkanlarımızla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Benim erkek kardeşim de ondan almak.
Saat 11'den beri yayınımı izleyen arkadaşlar varsa görmüşlerdir. Aynen geliyorum abi. Yok, paket başı almıyoruz kardeşim. Paket başı almıyoruz. Sözde paket başı prim var ama hepsi kesinti uğruyor. Kesinti uğradığı zaman elimize kalan maaşlar onlar değil. Arkadaşım olayı anlatıyorum. Olayı anlatıyorum. Olay şu. Yemeksepeti yılbaşından önce zamını açıklamadı. Bütün büyük firmalar açıkladıktan sonra biz en üst fiyatı verip size güzel miktarları yansıtacağız diye söylediler. Tamam mı? Tamam. Eyvallah. Bir ay boyunca hiçbir şekilde bize ne bir bilgi verdiler, ne maillerimize cevap verdiler. Hiçbir şekilde dönüş olmadı bize. Ve dün akşam saatlerinde bize bir mail geliyor. Mailde maaşınızın 4250 lira olduğunu açıklıyorlar. Depoda çalışan, sıcakta çalışan arkadaşların maaşlarını bizden yüksek
Mont koyma, mont zaten kuruyor. Şimdi geç saatte de koysan olur.
tutup bize bu maaşı reva gördüler.
Selim zaten sabah atacağım yine.
Biz de hakkımız olan 5500 lirayı bütün Türkiye'nin olması gereken 8 saatte kuryenin kazancının 5500 lira olduğunu
Geç saatte de koyabilirsin. O kirli. O kirli. O kutunun içinde kirli pijamalar var ya. Montunu koyma, koyma.
biliyoruz.
Selim geç saatte de koysan olur.
O yüzden tüm Türkiye'de böyle bir eylem kararı alındı arkadaşlar.
Ya çıkmadan koyuyorsun ama ya.
Allah razı olsun Bigo'dan gelen arkadaşlarım, çok sağ olun.
Buraya gelmesin.
Yani öğle saatlerinde yayında olan arkadaşlar vardır. TikTok camiasında 500 bin kişiye ulaştık.
Ayaklarını iyice sabun çek.
500 bin kişi bütün eylemlere tanıklık etti. Hepsi gördü. <clears throat> Burada bizim yapmış olduğumuz hiçbir art niyet, hiçbir bir şey yoktur. Amin PUBG, sağ olasın. Allah kimseye kaza bela vermesin.
Sen bence acil olarak çayı demle çayı.
Yani bizim hakkımızı istememiz gayet normal arkadaşlar. Hakkımızdan fazlasını istemiyoruz zaten.
Selim makinenin içine koymadan montunun ceplerini bir silkele.
Hakkımız olan neyse onu istiyoruz. Pes etmek yok. Efe kardeşim git şurada, bak şurada park var, görüyor musun? Bak git şurada parkta salıncağa binsen. Tamam mı? Cins cinste konuşup benim canımı sıkma.
O yeni şeyi almıştın ya.
Kardeşim sana yani batıyor mu acaba şu an konuştuklarımız? Canınız mı sıkılıyor ya da? Biz burada neyin mücadelesini veriyoruz? Sizin yazdığınız terbiyesiz terbiyesiz yorumlara bak ya.
Arkadaşlar 5500 de az baktığınız zaman ama biz dediğimiz gibi yani Türkiye Motorlu Kuryeler Derneklerinin belirlemiş olduğu fiyatın bu şekilde olduğu için bu miktar kafidir yani. Üzerinde gözümüz yok. Anladınız mı? Üzerinde hiçbir şekilde gözümüz yok. Eyvallah Muhammed. Teşekkürler, sağ olasın. Bütün platformlarda zaten görüyorsunuzdur. Instagram, Twitter vesaire diğer platformlarda şu an ortalık çalkalanıyor. Hakkımızı versinler, başka bir şey istemiyoruz. <clears throat> Yan haklarımız var, onları da vermiyorlar. Sürekli mobbing uygulaması, sürekli tutanak tutacağız diye korkutmalar vesaireler. Evet arkadaşlar, mesele zam.
Çok koyma şey.
Mesele zam. Asgari ücrete hiçbir şekilde dokunmadan bizim önümüze sunmaya çalıştılar.
Çalıştırdın mı motoru? Şimdi pijamaları hep koydun mu?
Sundular da. Ve maaşları da yatırdılar. Hala 4250 üzerinden yatırıldı. Yani yarın büyük bir kıyamet daha kopacak zaten. İstanbul Levent'te genel merkez önünde çok büyük bir topluluk şu anda İzmir'den ve diğer illerden de otobüs seferleriyle yolculuk başladı. Yarın daha büyük bir şey olacak. Sendikalar arkamızda. Kardeşim bırakın olmuyor. Bırakın olmuyor. Bırakın olmuyor yani. İçeride tazminat olan arkadaşlar var. Tazminatlarını niye yaksınlar? Çıkışımızı versinler eyvallah ama çıkışımızı da vermiyorlar. Siz bırakın gidin, tazminatınızı da almayın istiyorlar. Amaçları bu. Şurada bir Nevzat Aydın. Evet, Nevzat Aydın Yemek Sepeti'nin sahibi.
Ne var lan kancık oldu sana.
Aynen öyle. Kurye piyasası ne zaman esnaf kurye girdi, bütün işler tabiri caizse boka sarmaya başladı. Biz haklı mücadelemizin sonuna kadar arkasındayız arkadaşlar. Boş boş yazan arkadaşlar, bütün laflarını size geri iade ediyorum. 8-10 yaşındaki çocukların eline telefonları vermeyin arkadaşlar. Vermeyin. Böyle geri zekalı çocuklar gelirler burada. Bilip bilmeden konuşurlar. Tamam mı? Bilip bilmeden konuşurlar. Ama bizim burada ne çektiğimizi, ne yaşadığımızı bilmezler. Ve hala da yemek sepetinden sipariş veren var.
Yaşasın kardeşlik, kahrolsun bizim.
Müşteri potansiyelimiz öyle bir artık şey ki. Yani ortalık 56 iken şu anda yemek sepetinden hala sipariş verip medet uman insanlar var. Evet, şu an tüm Türkiye'de var. Tüm Türkiye'de var arkadaşlar. Kontaklar kapatılmış şekilde bekliyoruz. Arkadaşlar sipariş geliyor depolara. Geliyor ama götürecek arkadaşlar sadece esnaf. Onlar da yetişemiyorlar. Bölge kısıtlaması yapıldı. Bütün bölgelere gönderim sağlanamıyor.
Sadece belli başlı bölgelere gönderim sağlanıyor. <clears throat> Şu gelen arkadaş mesela esnaf kurye. Gaziantep'te var sanırım arkadaşlar. Öyle bir şey duydum. Gaziantep'te de var. Yani biz bütün WhatsApp gruplarını kurduk. Bütün Türkiye var. Artık gruplar sığmadığı için farklı farklı gruplar açıyoruz. Birbirimize ulaştırmaya çalışıyoruz. Amin. Teşekkürler. Beğeniye biraz yüklenebilirsek arkadaşlar şu yayını yükseltelim tekrardan. Arkadaşlar bazı bölgelerde franchise depolar var. Franchise depolarda esnaf kuryeler çalışıyor. Onların bir sorunu yok. Onlarla alakalı bir sıkıntı yok zaten. Onların bir sorunu yok. Biz bordrolu çalışanlar olduğumuz için bize verilen miktar bu olmamalı. İşin bütün yükünü biz çekerken bize verilen miktarın bu olmaması gerekiyor. 4250 lira dışarıda gitsem çalışırım arkadaşlar. Kusura bakma yani. Ben burada bütün sefaleti, bütün zorlukları çekeceğim. Bana burada 20 kiloluk damacana taşıyacaklar. Onun yanında 10'luk 15'lik su sipariş verecekler. Bunları götüreceğim. Bize 20 kilodan fazla sipariş götürmeyeceksiniz demelerine rağmen biz bunları göz ardı edip evimize ekmek götürmek için çalışıp çabalıyorsak Yemeksepeti bize bunu reva görmemesi lazımdı. Arkadaşlar 30-35 tane motor var burada. Ama tabii bozuk olanlar var, çalışmayanlar var. Zaten çalışan çalışmayan şu anda hepsinin kontağı kapalı. Hiçbir şekilde çalışmıyor. Sadece Yemeksepeti ve Banabi arkadaşlar. Yemek Sepeti'nin yapmış olduğu sıkıntıyı restoranlar da çekiyor. Ne yazık ki restoranlar da sipariş veremiyorlar. Yani vale ile çalışan restoranlar sipariş veremiyorlar. Çünkü kendi kuryesi yoksa restoranın Yemeksepeti kuryelerine muhtaçlar. Yemeksepeti kuryeleri de bizler şu anda çalışmadığımız için şu an bu şekilde 8 saat çalışıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben lise mezunuyum. Trendyol'da bir sıkıntı yok. Trendyol çalışıyor arkadaşlar. Ya biz bu soğuklarda neler çekiyoruz? Sizler görüyorsunuz. Yani bu eylemi başlatanlar biziz. Tüm Türkiye çapında şu an eylemler devam ediyor. Dediğim gibi yarın daha büyük şeyler olacak. Merkez önünde gerçekten çok büyük toplantı olacak. Çok büyük. Evet, yeni gelen arkadaşlar bu arada şöyle bir ekrana çift tıklayıp yayını paylaşırsanız. Bursa'da var. Bursa'da var arkadaşlar. Bursa'da da eylem aynı şekilde devam ediyor.
Getir çalışıyor. Getir'den yana bir sıkıntı yok şu anda. Sadece yemek sepeti. Arkadaşlar yarın da devam edecek bu şekilde. Eğer bize istediğimiz rakam vermedikleri sürece kontak kapatma eylemi devam edecek. Yani <clears throat> yarın sabah 9 ile 10 arasında İstanbul Levent'te genel merkez önünde toplanacak büyük bir kalabalık. Zaten şu anda orada halihazırda bekleyen arkadaşlarımız var. Genel merkezin önünde. Eskişehir'de var kardeşim. Eskişehir zaten baş tacı. İlk eylemi başlatanlardan illerimizden ilk başlatan Eskişehir'dir. Eskişehir'in sayesinde daha çabuk büyüdük. Daha çabuk kitlelere ulaştık. Eskişehir zaten bizim evet Mayviyan'ın orası arkadaşlar. Mayviyan'ın orası. Eskişehir'i gerçekten canı gönülden tebrik ediyoruz. Eskişehir zaten ilk kapatan depomuz.
Arkadaşlar yayını paylaşalım, destek verelim.
İlk onlar kapattılar kontakları. Sağ olsunlar.
Kimsenin emeğini heba etmeyelim. Arkadaşlar emperyalist sisteme karşı dik duralım.
Kalede olabilir arkadaşlar. Yani şu an İzmir'de 20 tane depomuz var. Yani Yemek Sepeti'ne ait İzmir'in genelinde 20 depo var. 20 deponun şu anda 20'si kapalı. Sadece esnaf kuryeler çalışıyor. Birkaç depoda kendini bilmez arkadaşlarımız var. Onlar Yemek Sepeti'nin artık nasıl söyleyeyim, yalakaları mı diyeyim size? Yalakaları diyeyim. Onlar işi bozmaya çalışıyorlar. Paket atmaya çalışıyorlar depoda çalışıp kendilerini böyle sözde hani üste çıkacaklarmış gibi çalışmaya çalışanlar var. Onlara da buradan seslenelim hep beraber. Bunların yaptıkları gerçekten çok büyük terbiyesizlik. Ankara var. Ankara'da var evet arkadaşlar. Aynen arkadaşlar. Yani dışarıda piyasada çalışsak daha fazla para kazanırız. Şurada bir arkadaşımın yazısını kaçıracağım. Aynen öyle arkadaşlar. Siz de sosyal medyalarda paylaşabilirsiniz. Şanlıurfa'da demin bir arkadaşla görüştüm. Vardı arkadaşlar. Ama işte sürekli tehditler alıyorlar. Pakete çıkmazsanız tutanak tutarız. Tutanak yersiniz gibi konuşmalar oluyor. Bunlar bizi tabii ki yıldıramaz. Öyle bir şey yok. Hatay var arkadaşlar. Hatay'da da var. Evet, Trademark'ın arkası arkadaşlar burası.
Cahil bildim yanı.
Şu an tuttuğum yer zaten Trademark görüyorsunuzdur.
Ay ay. İsmail abi aramızdaymış.
Ben de paylaşayım be ya.
Hoş geldin İsmail abi. Bodrum'da da var arkadaşlar. Muğla'da da var. Getir'den gelen arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar fiyat 4250 olarak açıklandı. Asgari ücrete hiçbir şekilde dokunmadan önümüze sundular. Bizi kimse üzemez arkadaşlar. Ve biz 10.000 kişilik bir dev bir kadroyuz. 10.000 kişiyi karşılarına alıp da bu operasyonun içine etmek onların işine gelmez. Şu anda yapmak istedikleri tamamen işten ayrılmalar, tazminatları yakmalar. Denizde de var kardeşim, evet denizde de var Furkan. Denizde de var. Arkadaşlar 5500 tüm Türkiye'nin açıklamış olduğu Motor Kuryeler Federasyonlarının birleşerek almış olduğu karar budur. 5508 saat için. Antalya var arkadaşlar. İstanbul'da var. İstanbul'da çok fazla var zaten. İstanbul zaten en büyük şehirlerimizden birisi. Depoların en çok, en yoğun olduğu yerlerden bir tanesi. Mardin'de de var arkadaşlar. Mardin'de de var. Evet. Hepinizi okumaya çalışıyorum ama yetişemiyorum. Amasya, Gaziantep var. Gaziantep var. Amasya'dan emin değilim arkadaşlar. Arkadaşlar şehir yazmamıza gerek yok. Birçok ilde, birçok ilde var. Tekirdağ'da var. Evet, Tekirdağ'da var. Birçok ilde var arkadaşlar. Yani Türkiye'nin tüm illerinde şu an kontak kapatılmış durumda. Son durum bu. Öylesine bilgilendirmek için açmıştım yayını. Yayınlar tekrardan devam edecek. Beni yukarıdan bir takip edin arkadaşlar. İlerleyen saatlerde tekrardan bilgi vermek için yayın açacağım. Ama muhtemelen o süre zarfında, yani o esnada evde olabilirim. Evde yayınlara tekrar devam edeceğim. Daha net bilgiler size iletmeye çalışacağım. Aynen 5500 maaş istiyoruz arkadaşlar. 5500 amacımız, olması gereken rakam bu. Destekleriniz için teşekkürler. Takip etmeyen arkadaşlar takip etsinler. İlerleyen saatlerde tekrardan herkese bilgi vermeye çalışacağım. Daha net güzel haberlerle geleceğiz inşallah. Burası İzmir arkadaşlar. İzmir. İzmir Bornova Depo. <clears throat> Takip eden arkadaşlar teşekkür ederim. İlerleyen saatlerde tekrardan bilgilendirme yapacağım size. Afyon'da da var. Arkadaşlar sandıklarınızı alın isterseniz, sandıklardan sonra devam edelim. Sandıklardan sonra kapatayım. Çünkü eve geçmem gerekiyor.
Kardeşim şükredelim. Şükrediyoruz zaten. Ondan yana sıkıntı yok. Ama kardeşim beni anlayan anlıyor. Anlamayanlar yobaz insanlar. O yobaz insanlarla da işimiz yok. Onların söylediklerini takmıyorum. Buyur kardeşim, motorları da göstereyim şöyle sana. Motorları da göstereyim. Durum bu. Yok arkadaşlar, çalışmıyoruz. Kontak kapalı. Bütün motorlar yatıyor şu anda. Arkadaşlar biz şirketin malına zarar verecek insanlar değiliz. Biz sesimizi duyurmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Genel merkez önünde büyük toplantılar olacak zaten. Yok yok Furkan, iptal olmadı. Bugün gün içerisinde birçok video aldık. Oradaki arkadaşlarımız hep oradalardı. Ama yarın farklı illerden seferler başladı hatta şu andan itibaren. Genel merkezin önünde Murat Kuş Bolu olabilir. Yani emin değilim. Birçok WhatsApp grubumuz var. Hepsinden iletişim halindeyiz. Mutlaka vardır. Çünkü buna kimse sessiz kalmayacaktır. 5500 olmadı. 5500 olmasını bekliyoruz arkadaşlar. Sabah 9 ile 10 arasında toplanılacak arkadaşlar. Genel merkez önünde. Sadece Banabi kuryeleri, Yemeksepeti kuryeleri değil, dışarıdan gelenler, işten çıkmış olanlar, mahkeme süresi devam eden arkadaşlarımız, sivil ekipler, eşi dostu olan arkadaşlarımız bile oradalar. Hepsi geliyorlar. Restoranlar kapalı değil de restoranlar yemek sepetinden sipariş veremiyor, alamıyorlar. Yemek sepetinin sıkıntısını restoranlar da çekiyor. Onlara da yazık ama elimizden gelen bir şey yok maalesef. Eyvallah eyvallah. Her yerden var arkadaşlar. <clears throat> Son durum bu arkadaşlar. İlerleyen saatlerde tekrardan yayın açacağım.
Çayın suyu da kaynadıysa kapat. Koyma şöyle.
Yani Yemeksepeti her yerde çıkıyor kardeşim. Sıkıntı yok. Koskoca bir firmanın bize yapmış olduğu, bize reva görmüş olduğu miktarı protesto için buradayız. Durum bu. İlerleyen saatlerde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Teşekkür ederim destek veren arkadaşlar. Takip etmeyen arkadaşlar son kez yukarıdan beni takip etsinler. İlerleyen saatlerde devam edeceğiz. Drogba kardeşim gel sana atayım hesabına da sus, tamam mı? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. <clears throat> Arkadaşlar kendinize iyi bakın. İlerleyen saatlerde tekrardan görüşmek üzere. Evet, Halk TV'de haberlerdeyiz arkadaşlar. Biliyorum. Sadece Halk TV değil, yayınlarımız Fox TV ve Show TV'de de yayınlanacak. Birçok yerde paylaşılmaya başlandı. Boş beleş yazan arkadaşlar. Hiç umurunuzda değilsiniz. Siz yazıklar olsun yani, size başka bir şey diyemiyorum ben.
Arkadaşlar ilerleyen saatlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Takip etmeyenler yukarıdan takip etsinler. Paylaşımlardan. Evet, Mayvia'nın orası arkadaşlar. Aynen öyle. Mayvia Bahçe'nin orası. Bilenler vardır. Usluloft. Mayvia Fest yanında Trademark vesaire vesaire. Arkadaşlar kapatmak zorundayım çünkü eve geçmem gerekiyor. Evde daha net.